Değerli dostlar, Xiaomi Mi Pro iki modeliyle karşı karşıyayız. Memnun muyuz, değil miyiz? Şimdi öncelikle ürünümüz e, şu an için memnunuz arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Gayet de güzel, temiz temiz süpürüyor. Ve içerisindeki toz birikimleri o kadar çok güçlü ki, emiş gücü çok yüksek ki, yani altında paspası taktık mesela. Şu an şu halı, halı tümsekte bile hiçbir problem yaşamıyor. Yani şu an altındaki gerçekten bayağı bir yüksek arkadaşlar. Hani tırtıklı halı mevcut. Yani şu, şu kadar tırtığı var, bakın. Şöyle göstereyim. Bir parmak genişliğinde tırtığı var. Ona rağmen arkasındaki mopla birlikte gayet iyi şu an. Herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet temizleyici, aktif bir şekilde. Ee, güç konusunda da gelecek olursak da P H'sı çok yüksek. Yani nasıl diyeyim size? Ee, normal bir süpürgeden bir farkı yok aslında işin açıkçası. Hani daha net bir anlaşılır olması adına içerisindeki çıkan tozu e, göstereceğim size. İlerleyen süreçlerde, ilerleyen videolarda belki olabilir. Şu an memnun muyum, memnun değil miyim konusu. Ben memnunum arkadaşlar ki memnun olacağımı da uzun yıllar düşünüyorum. Ee, şu anda şarjla ilgili bir problemimiz yok. Batarya ile ilgili bir problemimiz yok. Ondan sonracıma mesela bataryanın söylüyor arkadaşlar. Şu an şarj istasyonuna gidiyor. Ve e, şu anda mesela kapı kapalı, ne yapacak? Muhtemelen gidemeyecek düşüneceksiniz. Ve içerisinde bakın şu an kapı kapalı. Şarj istasyonuna gidemiyor. Olduğu yerden dönecek. Yani çıkış noktası bulmaya çalışıyor. Şu an süpürme işlemini bitirdi ve olduğu yerde dönecek muhtemelen. Ya da ilerleyecek. Biz kapısına yardımcı olalım. Şu an başka yere gidiyor mesela, örnek. Şu an e, kapı kapalı olduğu için en son dolaşacak. Başka çıkış noktası bulmaya çalışacak. Şarj istasyonuna gitmeye çalışacak. Şu an orada çıkış noktası olmadığına göre. Yani şu arkadaşlar genel olarak şöyle söyleyeyim. E, memnunuz. Hiçbir problem yok. Hiçbir sıkıntısı yok. Gayet de temiz temiz. Şu an biraz saçmaladığı gibi şarj istasyonunu bulmaya çalışıyor tabi. Sensörler var içerisinde. Ki bulacaktır normalde. Şimdi tekrar oraya gidecek. yüzde doksan. Şu kapıyı bir açalım. Bu kapıyı bir açtığımız zaman da, da zaten otomatik olarak şarj istasyonuna gidecek arkadaşlar. Kapı açık şu an. Buraya takılmaması için şey yaptık. Şöyle heh, yapıştırdık.
Şu an şarj istasyonuna yanaşıyor arkadaşlar. Şarj istasyonu da şu alt kısımda arkadaşlar. Otomatik olarak bulacak o. Yani genel olarak memnunum arkadaşlar. Gayet e, fiyatı da iyi. Şu an kampanyada biz aldık bunu ama gayet de iyi. Fiyatını e, Trendyol ya da diğer sitelerden bakabilirsiniz. Şu an yerleşme işlemine başladı. Olay bu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu paylaşın. Daha fazla kişiye ulaşsın arkadaşlar. Yerine ulaşacaktır zaten otomatik olarak. Sensörleri var önünde. Bu şekilde. Bay bay. Alt tarafa yorum yaparsanız da her konuda destek olurum size. Hoşça kalın.